Çok sıkıntılı e, bir e, iki bin yirmi beş yılını geçirmiş olduk.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın yirmi sekizinci Olağan Meclis Toplantısı, Meclis Başkan Vekili Mahmut Arıkan Başkanlığında K M T S O Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
Kahramanmaraş'ın gelecek elli yıl içerisinde teknoloji altyapısını oluşturmuş olacak TUSAŞ'la beraber devreye alındığında, bu yatırımlar yapıldığında İstiklal Üniversitemizin de gelişmesini sağlayacak. Bu çok önemli.
Toplantıda Aralık ayı faaliyetleriyle ekonomik gelişmeler ele alınırken iş dünyasının mevcut durumu ve geleceğe yönelik beklentiler masaya yatırıldı.
Hem ilgili bakanlıklarımıza hem de sivil toplum kuruluşlarına ve gördüğümüz herkese de işin açıkçası anlatıyoruz.
Toplantının öne çıkan konuşmasını yapan K M T S O Başkanı Mustafa Buluntu, Aralık ayında gerçekleştirilen komite toplantılarının odanın en güçlü yönlerinden biri olan istişare kültürünü sahaya yansıttığını vurguladı.
Yaklaşık şu an altmışa yakın personelimiz, uzman kadromuzla birlikte odamız faaliyetlerine hızlıca devam ediyor. Hem iki bin yirmi beş yılı değerlendirmesi hem de iki bin yirmi altı yılındaki hedeflerimizi kendi personellerimizle beraber içsel bir değerlendirmede bulunduk. İnşallah odamız artık uzman kadrosuyla da birçok üyemize hizmet vermeye ve şehrimize de hizmet etmeye hazır bir hale geldi. Zaten öyleydi ama daha motivasyonlu, daha çalışma ortamıyla birlikte inşallah personelimiz de gayet donanımlı ve güzel. Hep birlikte bir aile gibi kendi içimizde de gerekli istişarelerimizi yapmış olduk.
Başkan Buluntu, sektör temsilcilerinin sürece aktif katılımının karar alma mekanizmalarını güçlendirdiğini belirterek bu yaklaşımın reel sektörün beklentilerini doğrudan yönetime taşıdığını ifade etti.
Biz özellikle odamıza taşındıktan sonra da artık yeni çalışma ortamımızla birlikte ciddi manada komite toplantılarımızı da hızlandırmış bulunuyoruz. Hemen hemen her ay içerisinde yaklaşık yani beş altı komitemiz kendi toplantılarını yapıyor ve gerekli gördüğü konuları da bizim yönetim kurulumuza ileterekten eğer biz de onay verirsek bu konuları hem e, Odalar ve Borsalar Birliği'mize, sektör meclislerine ve aynı zamanda da ilgili bakanlıklara gönderiyoruz. Ve birçok da geri dönüşleri olumlu olarak alıyoruz.
Sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm çalışmalarına da değinen Buluntu, kadın girişimcilerin yoğun katılımıyla gerçekleştirilen yeşil finansal okuryazarlık eğitiminin önemine dikkat çekti.
Birçok kuruluşla biz ortak çalışıyoruz. Yine G E F dediğimiz ve yeşil dönüşüm, sürdürülebilirlik gibi konularda ve A B R D'nin planlamasıyla inşallah yine bir ortak bir proje geliştirdik ve özellikle de kadın girişimcilerimize yönelik finansal okurluk, yani yeşil dönüşüm gibi konularda birçok eğitim ve seminerlere katılmış oldular. Yine sürdürülebilirlik olaylı tabii ki firmalarımızın çok önemli bir konusu. İstanbul'da Kipaş Tekstil'in de ana sponsoru olduğu İ T İ P tarafından da organize edilen bir programa biz de K M T S O olarak destek verdik ve orada da hem firmalarımızla görüşme imkanı ve hem de oraya gelen iş dünyasıyla da birlikte olduğumuzu ifade ettik. Çünkü bizim de önem verdiğimiz çok önemli konulardan bir tanesi. Hala Yıl sonu itibariyle tahminim biz iki bin yirmi iki yılından önceki bir nokta dört milyar dolar ihracat hedefimize maalesef hala ulaşamayacağız. Yine bir nokta üç milyar dolarla seneyi kapatacağız gibi duruyor. Yine ihracattaki ilk on sektörlerimize bakarsanız yine iki bin yirmi dört yılı ile iki bin yirmi beş yılı arasında bir artış olmuş. Yani bir milyar yirmi yedi milyon dolardan yaklaşık Kasım ayı itibariyle yani bir milyar yüz yetmiş milyon dolar seviyesine çıkmış bulunuyoruz.
Toplantı sonunda gazetecilere açıklamalarda bulunan K M T S O Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, verimli bir toplantı geçirdiklerini ifade ederek iki bin yirmi altı yılının herkes için daha güzel bir yıl olması temennisinde bulundu.
Evet, bugün iki bin yirmi beş yılının son meclis toplantısı, yani yirmi sekizinci olağan meclis toplantımızı meclis üyelerimizle, Kadın Girişimciler Kurulumuzla ve KİGEM ekibimizle birlikte ortak bir toplantı şeklinde gerçekleştirdik. Yine gündeme dair birçok konularımız vardı. Hem iş dünyasını ilgilendiren, hem meclis üyelerimizi ilgilendiren ve aynı zamanda Kadın Girişimciler Kurulumuzun çok ciddi bir sunumu oldu şu ana kadar yaptığı projeler kapsamında. Biliyorsunuz ki deprem anından itibaren bizim birçok projelerimiz oldu. Özellikle kadın işverenlerimize yönelik sekiz yüz kadın işverenimizle alakalı U N D P kapsamında birçok proje destekleri açıkladık. E, Kadın Girişimcilik Merkezimiz şu an işin açıkçası gerçekten çok güzel başarılara imza atıyor. Ve biz bu işverenlerimize aynı zamanda e-ticareti, ihracatı ve birçok konuları eğitme fırsatı bulduk ve günün sonunda geldiğimiz nokta itibariyle de şu an çok şükür ki artık kendi ihracatlarını yapabilecek seviyeye geldiler. Ve birçok konularımız vardı. E, yine TUSAŞ yatırımı ile alakalı, e, birçok konuları da meclis üyelerimize bilgilendirme toplantısı olarak anlattık. İnşaat ekipleriyle alakalı çok ciddi toplantılar yaptık. Artık yerleşkenin son durumu, yapılacak binaların özellikleri gibi birçok konuları da meclis üyelerimize sunduk. Ve inşallah yetişirse, Cumhurbaşkanımız da arz ederse ve şehrimize gelirse on üç Şubat'ta da TUSAŞ'la alakalı, yani K M Havacılık Uzay Sanayi A Ş'nin de ilk temelini artık atacağız inşaatımızın ve hızlı bir sürede de inşaatımızı tamamlayıp yıl sonunda da faaliyete geçmeyi planlıyoruz. iki bin yirmi altı yılının inşallah tüm ülkemize, İslam alemine, iş dünyamıza hayırlı, huzurlu günler getirmesini temenni ediyoruz. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Toparlanma sürecimiz de hızla devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi altı yılı iş dünyamız açısından da daha olumlu ve bereketli geçecektir diye düşünüyorum.